Siz böyle bir dönemde Öcalan'ın şu Sırrı Bey'in de aramızdan ayrılmasıyla birlikte Öcalan'ın nasıl bir tutum içerisinde olacağını düşünürsünüz? Bir. İki, onun bir can güvenliği olduğunu, can güvenliği sorunu olduğunu düşünür müsünüz? Ve aynı zamanda da Türkiye'nin bugün sizin tezinizle gerçekten tarihsel bir barışa gideceği bir dönemde taş koymak isteyenlerin devletin farklı alanlarına sızmış olma ihtimali de bulunabilir. Böyle riskli bir dönemde miyiz? Yani hem Öcalan bağlamında hem de bu süreç bağlamında ne düşünüyorsunuz? Bir de Öcalan'ı tanıdığınız için nasıl düşünür bu konuda?
Evet. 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 Şimdi Öcalan çok cesur bir tavır aldı. Yani bir örgütün lideri diyor ki bu örgütü artık tarihsel <clears throat> zemini kalmamıştır, ömrü bitmiştir. Bunu saptamak bir örgüt lideri için çok zordur. Yani tarihte bunu saptayan örgüt lideri var mı diye sordum şimdi. Pek aklıma da bir Kaçazdoni vardı. O Ermeni Taşnak Partisi'nin genel başkanı ve Ermenistan'ın son başbakanı. İşte Kaçazdoni de artık Taşnak Partisi'nin yapacağı bir şey yok diye 1923 yılında bir rapor vermişti Bükreş'teki konferansta Taşnak Partisi'nin. Birden o aklıma geldi. Onun dışında öyle tarih boyunca bir örgüt liderinin benim örgütüm bitti artık sonuna geldi, bunu feshedelim ve silahları bırakalım dediği çok zor. Yani mecburiyetten silahlar bırakılıyor. Doğru. Biraz burada mecburiyet de var ama burada Abdullah Öcalan'ın cesaretine ve tarihi okumasına değer vermemiz lazım. Yani o cümle çok çok önemli. Yani devletle ve toplumla bütünleşme amacıyla silahları bırakacağız ve örgütü feshedeceğiz. O devletle ve toplumla bütünleşme stratejik biraz evvel belirttiğim gibi bir hedef oluyor ve yani bütün 200 yıllık Kürt meselesinin köklü çözümü oluyor ve devrimci bir çözüm oluyor. Yani bunları Öcalan görüyor, saptıyor ve bunları da başkasının ona böyle yaz demesi mümkün değil. Çünkü o saptamayı ne MİT ne de diyelim Türk Devleti'nin herhangi bir görevlisi bu ifadelerle yapamaz. Yani pişman olduğunuzu yazın falan derler onlar. Yani ama bu bambaşka bir şey. Bu tamamen tarihsel sürecin okunmasıdır. Ve burada çok cesur bir tavır alıyor. Öcalan tabii baş hedeftir burada. Yani neden baş hedeftir? Çünkü örgütü üzerinde önemli bir otoritesi var, gücü var. Ondan sonra dolayısıyla onun diyelim ortadan kaldırılması tabii herkes, bütün Türkiye için çok önemli bu süreçte bir kayıp olur. Ortadan kaldırılması bu süreci bozmak isteyenlerin bir numaralı amacı olabilir ve olur. O öyledir yani. Süreyya Önder'den çok önce ona hedef almaları mümkündür. Ama onun tabii İmralı'da olması, iyi korunuyor olması çok çok önemli.
Okuması da süreci çok çok önemli. Yani sizi Amerika ve İsrail ortadan kaldırabilir diye hem Pervin Hanım'a hem Sırrı Süreyya Önder'e uyarıda bulunması, yani süreci de çok net gördüğünü anlıyoruz. O bakımdan
Doğu Bey, sizin ben yakın dönem siyasetinizi adım adım biliyorum. 2007'den beri çok yakından izliyorum.
Evet.
Ve orada siz en ağır eleştiriyi toplumsal olarak Cumhur İttifakı'nın yanında saf tuttuğunuz ve Erdoğan'ı desteklediğiniz şeyle değerlendirmesiyle aldınız.
Evet.
Hatta partinizden bir takım istifalar da oldu ve bu dönemde şu çizgi değişimi olduğu hep düşünülmüştü.
Evet.
Yani siz tırnak içerisinde sizin deyiminizle yurtsever, daha geniş anlamda bakarsak daha milliyetçi bir çizgiyle yan yana olmayı düşündünüz. Siz hep öteden beri ben anti-emperyalist bir partinin genel başkanıyım dediğinizde şimdi bakıyoruz MHP, AKP onlar küreselci yanlarından vaz mı geçtiler tartışması derken bir de bir adım ileri daha gidildi. Sizin çok sert Kürt siyasi hareketine ama çok çok sert eleştirileriniz varken bu kez onlarla birlikte saf tutuyorsunuz. Şimdi bu da toplumsal olarak bir dönem CHP'lilerin size imzalar vererek Cumhurbaşkanı adayı olmanız için gösterdiği çabayı Gazi'nin partisindeki insanların sizin bu anti-emperyalist tavrınızdan, muhalif tavrınızdan dolayı duyduğu sempatiyi de tartışmalı hale getirdi. Toplum mu yanılıyor? Yoksa siz bayağı iktidarın tarafında durarak partinizi ayakta tutmaya mı çalışıyorsunuz? Ne oluyor ideolojik olarak?
Ya şöyle bakın, Tayyip Erdoğan bizim yanımıza geldi. Biz onun yanına gitmedik. Tayyip Erdoğanlar Fethullah Gülen, Fethullah Terör Örgütü ile birlikte beni Ergenekon'un liderlerinden biri olarak, lideri olarak hapse attı. Değil mi? Ama daha sonra ne oldu?
Evet.
Bizim o Fethullah terör örgütüne karşı mücadelemiz, Amerika'ya karşı mücadelemiz sonucunda Silivri Duvarı'nı yıktık ve baktık ki Tayyip Erdoğan bizim tarafa geçti. Yani Fethullah Gülen'le beraber bizi hapse atan Tayyip Erdoğan bizimle beraber Fethullah Gülen'e karşı mücadeleye başladı ve Fethullah Terör Örgütü de bir Gladio örgütlenmesidir Amerika Birleşik Devletleri'nin. 2015-16, 16 yılı 15-16 Temmuz'unda da Tayyip Erdoğan'ı devirmek ve Türkiye'de iktidara el koymak için o askeri darbeyi yaptı. Dolayısıyla burada biz olduğumuz yerde duruyoruz. Bizim safımız belli. Amerika'ya karşıyız. Ondan sonra işbirlikçilerine karşıyız ve Amerika'nın Gladiosu olan Fethullah Terör Örgütü'yle de 50 yıldır canla başla mücadele ediyoruz. O da bizi hapse atıyor. Ama 2013-14 yılında bakıyoruz Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen'in yanından ayrılıp bizim yanımıza geliyor ve Amerika'nın hedefi oluyor. Ne diyelim Tayyip Erdoğan'a, biz seninle yan yana olmak istiyoruz, biz Fethullah'ın tarafına geçiyoruz mu diyelim? Yani burada Saf değiştiren bir konumumuz yok. Biz milli demokratik devrimi hedefliyoruz. O safta duruyoruz. Daha sonraki aşamada da Abdullah Öcalan bizim yanımıza geldi. Biz Abdullah Öcalan'ın yanına gitmedik. Abdullah Öcalan diyor ki Türk devletiyle ve Türk milletiyle bütünleşme amacıyla silah bırakın. Ondan sonra örgütü feshedin. O benim ona yazdığım mektuptaki aynı ifadeler. Bakın ben bunu söylemedim ama siz sorunca diyelim benim ona 2000 yılında yazdığım bir mektup var. Onu da yayınladım. Orada aynen şunu söylüyorum. Siz örgütü feshedin ve silahları bırakın ve Türk milletiyle bütünleşin. Tamam, Kürt var. Bunun yıllardır mücadelesini veriyoruz ama Kürtlerin demokratik haklar açısından bütün talepleri sonuç itibariyle hayata geçti, çözüldü. Büyük bir gayretlerle, emeklerle ama artık bundan sonra Amerika ve İsrail'in hedeflerine hizmet eden bir çizgi söz konusudur. Onun için silahları bırakın ve Türkiye ile bütünleşin. Şimdi Abdullah Öcalan geldiğimiz 2025 yılının Şubat ayında Türk devletiyle bütünleşme, Türk milletiyle bütünleşmeyi orada stratejik hedef olarak koyuyor. Benim ona ta 2000 yılında yazdığım mektup veya 1989-91 yılındaki görüşmelerimizde de onlar da belgelidir. İmralı'da sorguya çekildiği zaman onu ifade ediyor Abdullah Öcalan. Diyor ki Doğu Perinçek bana geldi. 89-91'de görüşmeler yaptık. Bana Amerika ve İsrail şimdi Orta Doğu'da bir atılım, atak içerisinde Irak'ı işgal hazırlıkları yapıyorlar. <clears throat> İsrail'le Amerika'yla işbirliği yapma sakın. Ondan sonra Türkiye tarafında ol şeklinde telkinlerde bulundu diye o 89-91 görüşmelerimizi de sorgusunda ifade etti. Bunların hepsi tutanaklara geçti. Dolayısıyla
Peki Sayın Perinçek şurada
ama bunlardan dolayı biz büyük mutluluk içindeyiz. Büyük mutluluk içindeyiz. Yani kimseyi de eleştirmiyoruz. Güzel iş yapanların için eleştirelim.
Ama
Buyurun.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi siz bunu söylediğinizde burada bütün herkesin kafasında şöyle bir ikircikli durum oluyor. O da şu.
Evet.
Siz Amerika-İsrail hattına karşı direnç gösteren bir siyasi partinin liderisiniz. Şimdi bugün Cumhur İttifakı'yla yan yana düşmek ya da onların sizin yanınıza düştüğü savı onların bu süreçte demek ki Amerika-İsrail'le mücadele eden konumda olduğu anlamına gelir.
Evet.
Ben Erdoğan politikasını
Aynen o anlama geliyor. O anlama.
Erdoğan ve Bahçeli'ye baktığım zaman ortada Trump'ın en yakın arkadaşım dediği, her yerde destek verdiği bir Erdoğan Bahçeli hattı görüyorum. Gerçekten böyle bir mücadele var mı sizce? Yani
<clears throat> bakın sizin görmediğiniz çok önemli bir olay var. 2015 15-16 Temmuz 2016 yılında Amerika Birleşik Devletleri silah kullanarak bir darbeyle Erdoğan'ı devirmeye teşebbüs etti. O zaman sizin bu açıklamanız tamamen havada kalıyor. Yani Amerika'nın devirmek istediği Erdoğan'ı siz Amerika'nın yanında görüyorsunuz. Ve o devirme olayından sonra da bakalım 2016'dan itibaren <clears throat> ne oluyor? Türk Silahlı Kuvvetleri Fırat Kalkanı'yla Amerika'nın hakimiyet alanına giriyor. Arkasından Zeytin Dalı, Barış Pınarı, efendim harekatları falan hep güney sınırlarımızda Türkiye ile Amerika'nın ve Türkiye ile İsrail'in karşı karşıya geldiği bir süreç yaşıyoruz. Hatta şimdi geldiğimiz noktada değil mi, artık bütün dünya bir Amerika, pardon İsrail-Türkiye savaşı ihtimallerinden söz ediyor.